Abi selam.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Valla müşteri bekliyoruz.
Değil mi?
İşimizi yaptık.
Önemli işler mi?
Evet.
Para işleri mi? Sen boşa beklemezsin.
Memleketimize para yokmuş.
<laughs>
Biz de buradan para götüreceğiz. Esnafımıza dağıtacağız.
Abim benim ya. Abi güzel bir şehirdeyiz.
Çok güzel bir şehir.
Valla küçük, çıtır bir şehir, tarihi bir şehir anladığım kadarıyla.
Aynen. Denize yakın.
Denize yakın mı?
Evet.
Ha doğru, tepedeyiz biz şu anda. Danimarka'ya doğru geldik.
Aynen. Tükürdüm oradayız.
Bakarız belki. <laughs> Abi bize Almanya'yı anlat. Yurt dışını anlat ya. Sen buralısın.
Ne anlatayım? Almanya'da gördüğüm...
Sana değişik gelen şeyler ne mesela abi?
Almanya'da mı? Burada mı?
Böyle canını sıkan. Yok yok, burada burada.
Burada mı?
Buradaki insanlar nasıl? Ne bileyim.
Ya ne kadar yüzüne gülseler de bir yabancı düşmanlığı hissediyorum.
Var mı öyle canını sıkan tipler? Değil mi abi?
Tabii.
Özellikle Almanlarda.
Aynen. Yani senin yabancı olduğunu sana hissettiriyorlar. Düzgün bir Almanca konuşsan bile bir hata ya diyor, illaki bir hata arıyorlar konuşmanda.
Ki sen çok iyi konuşuyorsun.
Anladığı halde anlamamazlığa vuruyor. Aptal mısın gibi.
Mesela bugünkü kadının yaptığı da birazcık şeydi değil mi abi?
Aynen.
Yani birazcık şeydi.
Aşağılayıcı böyle.
Evet. Ya bizi aşağılayamaz. Onu osurturuz da burada. Hani sen kırmamak için şey yaptın.
Kendince yani. Aynen. Müşteri neticede.
Müşteridir dedik. Ama yani orada milimetrenin şeyini yapıyor sana falan.
Aynen.
Manyak.
Yani düz olduğu halde düz değil diyor.
Evet.
Yani o zaman
Çünkü proje şeyi belli. Sen bir metre bir metre ayarladın o açıyı.
aynen.
Ama yapacak bir şey yok. Müşteri müşteridir abi.
Ya işte müşteriyi memnun etmek bizim görevimiz.
Elini metre. Aynen öyle.
Aslında
Neler yaşadın neler değil mi? Abi şu an.
yani ben neler gördüm ya. Adamlar komple söktürdüler, taktırdılar bir de yani.
Değil mi abi ya? Hadi be.
Duvarlar yaptık. Adam geldi, bu dedi hoşuma gitmedi dedi. Niye dedim, lazerde dedim, terazide dedim. Birazcık yamuk. 2 milimetre yukarı almak için komple duvarı söktüm.
Hiç böyle Almanlarla yaşadığın çok egzantrik olay oldu mu abi böyle ne bileyim unutamadığın?
Meslek hayatımda benim bir şeyim vardı, ustabaşım vardı.
Ha.
Bütün inşaat ismimi bilirdi. Adam yanıma gelip söylemezdi.
Hadi ya.
Tabii, ta sokaktan bağırırdı ismimi.
Allah Allah.
Amigo gibi, Borazan gibi de bir sesi vardı. Mustafa, Mustafa diye bağırırdı. Bütün inşaat ismimi bilirdi.
<laughs>
Mesleğe başladığım gün elime süpürgeyi verdi.
Ha?
3,5 sene bu senin arkadaşın dedi.
Ne diyorsun ya?
Evet, meslek böyle. O zaman öyleydi.
Vay be. Atik amcalar falan kaç senesinde geldi abi Almanya'ya?
76 mı 77 mi öyle bir şey.
Vay be, bayağı var ha.
Dedem daha da erken gelmiş.
50 sene yaklaştı ya.
Evet.
50 senedir buradayız.
Vay be. Nasıl geçti abi hayatın?
Hayatım mı?
Yani yurt burada Almanya'da doğup büyümek küçüklüğünde.
Ya herkes diyor Türk mahallesi, Türk mahallesi diyor da ben öyle büyümedim işte.
Değil mi abi?
Biz Esen'de Türk mahallesindeydik çünkü ama çok küçüktük orada.
Hmm.
Ondan sonra Remscheid'e geldik.
Ha ilk oraya mı gitmiş Atik amca?
Yok, ilk Nürnberg'delermiş.
Gelmişler.
Oradan Berlin'delermiş.
Hadi ya. Ben direkt buraya geldiler sandım.
Yok yok, gezmişler önce.
Remscheid'e geldi.
Ya bu hani mülteciler buraya geldi mi İlk Bielefeld tarafına gönderiyorlar.
Hı hı.
Oradan dağıtım yapıyorlar.
Ha.
Almanya'da gelenlerin ilklerini Münih'te, Nürnberg'de toplamışlar. Trenlerle geldiklerinde Berlin'de falan işte nerede topladılarsa artık. Oradan dağıtım yapmışlar. Nereye işçi lazım?
Ben hep diyorum ki abi biz aslında yani benim gibi sonradan gelen, işte evlenip gelen, iş yapıp gelen ne bileyim hani benim tarzımda sizden ziyade ben hep diyorum ki aslında biz kaymağını yiyoruz.
Ya şimdi
Asıl cefayı şeyi mesela Atik amcanın jenerasyon ve biraz da olsa sizler çektiniz.
şöyle bir şey var. Araplara da geçerli bu. Dönerciler yok.
Hmm.
Türk bakkalları yok.
Doğru.
Bugünkü normal bulduğun standart şeyler yok. Ucuz dükkan denilen bir şey de yok.
Şey ev yokmuş. Kiralık ev yokmuş.
O da var. Yani var da ne bileyim öyle bir uçuk fiyatlar veriyorlar ki Türklere oturmasınlar diye.
Hmm.
Ama mecbur oturulacak. Yani iki göz odaya Alman'ın verdiği dört odalı eve bize iki odalı ev veriyor. Yani Almanlar 4-5 odalı evlerde otururken biz 2-3 odalı evlere sıkışıyorduk.
Allah Allah.
Abimi biliyorsun, kardeşimi biliyorum. Yani biz küçücük göt kadar 60 metrekare evde büyüdük.
Evet evet.
Küçücük kulübe gibi bir tane odamız vardı. 3 kişi orada yatıyorduk.
Vay be.
3 kişi ranzalarda şeylerde.
Nesliler de öyle. Onlar da kalabalık olduğu için ev ararlarmış. Ya gazeteye ilan verilmiş babası.
He,
Ev arıyoruz falan diye.
he.
Ya yokmuş.
Bir Türk ismi hala bak hala var o.
İş çoktu diyor, ev yoktu diyor.
Bak hala var. Ev aradığında adın Müller olur, Hans olur.
Hemen verir.
Anında gel bir görüşelim der. Ama benim adım Şahin, Yıldırmaz, Yıldırım ne bileyim böyle bir standart bir Türk ismi söyle.
He. Doğru.
Biz sizi arayacağız. Şunu doldurun.
Evet doğru. Bazen bu satış platformlarında falan abi Türkler kendi ismini şeyini koymuyor. Mesela Kleinanzeigen'da falan. Adam arabasını satacak ya mesela. Oraya gidip de diyelim ki bir Türk soyadı koymuyor oraya. Gidiyor Müller koyuyor. İşte ne bileyim.
Bunu ben denedim ev ararken.
Aha, değil mi? Fark ettin mi?
Hemen fark ettim.
Ne diyorsun?
Hiç cevap vermeyen insanlara aynı şeye başka isimden yazdım. Matias diye yazdım.
Aa, gördün mü?
Hemen cevap.
Biraz çok ayrım yapıyorlar ya. Aslında buranın kalkını.
Ama hepsi değil bak. Hepsi de değil.
Hepsi değil, hepsi değil. Aynen.
Ya bizim Türkiye'deki bir toplum var ya, isimlerini söylemiyor.
Hı, hı.
Onlardaki sorun gibi. Şu düşman mı şu dost mu insan ayırmaktan usanmış artık.
Evet evet doğru.
Ben de öyle. Şimdi yeni gelen insanlar da bilmediği için bizim burada ne çektiğimizi dostça bakıyor hepsine.
Doğru doğru doğru. Ama bir de ben biraz da abi hak veriyorum biliyor musun bu Almanlara? Yani bize baktıkları zaman bizim toplumumuz da öyle çok Temiz ya çok bak ayırıyorum. Ya biz de bölünmüşüz aramızda iyiler kötüler olarak.
Aynen.
Çok kötülük yapan, çok hak yiyen, çok böyle şey yapan tiplerimiz de var Türklerde.
Var var tabii canım.
İş anlamında olsun, hayat anlamında olsun, kötü ne bileyim alışkanlıklar olsun. Otomatikman kurunun yanında sen ben de yanıyoruz. Türk oluyorsun o yaptığı için.
Abi ama bu bunlarda yok işte. Bak Türkiye'de bir Türk kötü davrandı mı hep bütün Türkler kötü olur.
Evet.
Almanya'da da öyle. Ama Almanya'da bir Alman kötü oldu mu bütün Almanlar kötü olmaz. Bak Mannheim'da arabayla insanların içine dalan son olayda Almandı.
Evet, o olur sadece. Evet.
Medya ne yaptı? Hemen kapattı üstünü.
Kapattı.
Ben hep dua ediyorum inşallah bir Türk çıkmaz bir gün.
Allah korusun abi.
Abi bu öyle bir de linç ederler ki bize.
Tabii tabii. Hepimize, bütün Türklere mal ederler onu işte.
He, bak bizim Özil'imiz vardı. Maçı kazanırdı Almanya.
Evet.
Özil'in yüzünden oldu. Maç kazanırdı. Aa takım kazandı.
Evet doğru. Kaybettiği zaman Özil'e şey yaparlardı. Kazandığı zaman takıma mal ederlerdi. Vallahi.
Geçen de bir olay okudum internette. Türkler artık milli takımı tercih ediyor. Burada eğitim alıp da şey yapan. Biz o kadar eğitim verdik yazmış altın Almanlar. Bizden eğitim alıp onlar da oynuyorlar. Ben de altına yazdım ya. Kazanırlarsa Almanya kazandı.
Evet.
Kaybederse pis Türk kaybetti.
Evet doğru. Çok ayrım yapıyorlar.
Benim o kadar arkadaşlarım var.
Bir de doğru, doğru, doğru.
Bak anlatayım. İsmini vermeden bir arkadaş anlatayım. Bilgisayar üzeri okudu. Yanındaki Alman arkadaşına da ders verdi.
Hı.
Bilgisayar üzeri okudu. Informatik. Aynı şirkete iş başvurusuna şey yaptılar. Alman aldılar, onu cevap bile vermemişler.
Evet.
Cevap vermeye bile tenezzül etmemişler.
Ben de geçen bir senin de tanıdığın polis arkadaşlarımız var ya, ikizler, onlardaydım.
He.
Dedim ya, dedim zorluk çektiniz mi hani siz dedim sonuçta buralısınız, babanız falan bile burada doğmuş, yani dedeniz gelmiş. Abi dedi biz dedi polis olduk. Hala dedi kendimizi dedi kanıtlamakla dedi geçiyor dedi. Yani biz Alman devletinin dedi bildiğin polisiyiz. Yani tekimiz dedektif, tekimiz polis. Ve dedi biz hala dedi o arabanın içinde, polis arabasının içinde arkada diyor ben oturuyorum. Kardeşim diğer araçta diyor mesela. Ben diyor Türk olduğum için diyor iki Alman diyor hep diyor şey yapar diyor, birbirini tutar diyor. Hissedersin onu diyor. Hiçbir zaman onlarla birlikte olamazsın diyor. Çok böyle içli dışlı olamazsın diyor.
Hı.
Seni tam hiçbir zaman içine almazlar diyor. Biz buralı olmamıza rağmen Alman pasaportu, vatandaşlığımız, Alman devletinin şeyi o, resmen böyle söyledi.
Aynen. Öyle öyle.
Küçüklüğümüzde de diyor biz hep diyor kendimizi kanıtlamayla geçti diyor.
Yani aynen öyle. Hala öyle.
Hep diyor kanıtlamak. Yani biz öyle değiliz. Bakın biz kötü insanlar değiliz. Kötü Türkler değil. Vay be dedim. Demek öyle.
Hala öyle. Hala öyle. Hep de öyle olacak.
Çok çok değişik.
Ya ben çok örnekler tanıyorum ya.
Çok şey. Ama nankörlük yapıyor bence Almanlar.
Bir tane Türk kızı gidiyor Alman'dan evleniyor. Dinini bile değiştiriyor.
Ha.
Kaynanası diyor ki siz Türkler diyor.
Ya bak.
Ya da dini bir şey oluyor. Müslümanlık şakaları.
Müslüman, evet.
Sizde nasıl diyor.
Tabii ayrıştırıyor hemen orada.
Ayrıştı mı? Bir Alman olan bir arkadaşım var.
Ayrıştırıyor aynen.
Kumral, renkli gözlü, sol görüşlü, aşırı hem de.
Hı.
Türklerden de nefret etmeye başlamış.
Allah Allah.
Yani Türk düşmanı olmuş. Bizi de sevmezdi sağ görüşlü olduğumuzdan. Ama severdik, arkadaşımızdı yani. Bu hep Almanlarla takılıyor.
Ya bak.
Domuz yemeye başladı.
Ya zaten abi benim çevremde de var.
Onlar gibi oldu biliyor musun?
Kendini Almanlaştırmaya çalışıp Almanlara kendini harap ettiriyorlar aslında.
Abi aslında gitsinler. Çürükler her zaman ilk dökülür.
Değil mi?
Bizim onlarla işimiz olmaz. Ama yarın götleri sıkıştı mı dönüyorlar, geliyorlar, bizi buluyorlar.
Evet.
Hemşerimdi, kardeşimdi, bilmem neydi. Ne oldu ya?
Genelde işi düştüklerinde geliyor.
Ne oldu?
Ne oldu hani onlar şey yapıyordu. Çok çok.
Benim düşüncem bunlara karşı çok farklı. Bak ben onun için özgür çalışıyorum.
Evet.
Bak bana muhtaçlar.
Evet.
Dört gözle bizi beklediler.
Evet. Evet. Saatlerdir bizi beklediler ya.
Aynen. Bırak istediği kadar emir versin. O bana muhtaç, ben ona değil.
Evet. Doğru, doğru, doğru. Doğru. Doğru.
Yani bana burada işi öğreten de olmadı. Kendi kendime öğrettim. Her gün yazıyorlar, her gün arıyorlar. Onlar bana muhtaç, ben onlara muhtaç değilim. Ben de buna herkes anlatmayacağım. Oğlum sen niye elindeki yeteneğini kullanıyorsun? Biz bu devleti kurduk. Bu devleti kuran bizik.
Doğru, doğru.
Bu devleti biz kurduk.
Doğru.
Almanın birine dedim ki şu yolda yürüyordu, yolda yapılan taşlar var ya.
Biz yaptık ya.
Şu taşlardan en az bir tanesini bir Türk eline aldı, o koydu oraya dedim.
Evet, doğru, doğru.
Ben emeğimi verdim, bana bir şey diyemezsin sen.
Doğru, doğru, doğru.
Çok can verdik, çok kan döktük. Hep ev yakıyorlardı eskiden.
Geçen senelerde de oldu gene ya, değil mi? Bir Bulgar Türkleri, evet.
Bulgar Türklerinin evlerini yakmışlar.
Vay arkadaş ya, kötü şey.
Üstünü kapattılar hemen. Alman.
Tabii abi. Benim dikkat ettiğim bir konu da abi, Almanların televizyonlarında hiçbir zaman abi normal bir şey yok. Devamlı polis, işte gümrük, baskın. Hep böyle toplumu, dikkat et dizileri falan da öyle.
Değil mi?
Devamlı böyle kadın çalışıyor, işte gidiyor temizlik yapıyor, para biriktiriyor. Evin bir yerinde saklıyor. Birden işte zabıtalar geliyor, polis geliyor, el koyuyor. Hani diyor ki bakın diyor yapmayın hep diyor. Ulan salak, senin zaten bu programlarını baştan sona izlese yapmaması gerekenleri sana öğretiyorsun yani.
Yani.
Anladın mı?
Aynen.
Yani
Hatta bir dizi var. İnsan nasıl cinayet işler en iyisi.
al işte.
Yakalananları göstertiyor.
Al işte.
Böyle yakaladık diye.
Ben bir de şeyden çok abi sıkıntılıyım.
Sizi.
Bunların rahatlığından, reklamları, çoluk çocuk izliyor, programları değişik.
Aynen.
Ya bu hani
Ama bizim Türkiye'de geri değil ya.
Yok abi bizde gene.
Ya bazı dizilere bakıyorum. Artık 30. günüm bu gün diyor. Seni aldatmadım diyor hayatım diyor karısına yani.
Ha evet saçma ama bak.
Karısı diyor ben dayanamadım diyor. Yani bunların yani ne diyeyim abi.
Ama konu bitmez. Teşekkür ediyoruz abi. Bir sonraki videoda görüşür müyüz?
Tabii bu sefer konumuz ne olsun?
Sen belirle.
Tamam.
Bir sonraki videoda ne anlatacaksın bize?
Almanya'daki ve gördüğüm Türk kızların hayatını anlatayım. Benim gördüğüm.
Öyle mi? Tamam.
Çok nasıl çalışıyorlar, nasıl yiyorlar, nasıl içiyorlar.
Süpersin. Tamam güzel abi süper. Tam detaylandıralım bunu.
Bakalım yorumlarda sonra görürüz.
Tamam güzel olur.
Yarası oran hoşunacak mı?
Türk kızları mı Alman kızları mı?
Türk kızları.
Ama sonra Almanları da şey yap. Senin çünkü hayatın birazcık abi uzun geçti.
Tabii Almanlar da karşılaştırırız. Tabii uluslararası <laughs> tecrübe yaşadık.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi. Arkadaşlar öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi.